Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N'ye hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün artı bir net köşemde harika bir soru, harika yorumlama. Arkadaşlar soruya şöyle baktığınızda gerçekten zor gibi görünüyor. Birazdan arkadaşlar size harika yorumumla bu soruyu o kadar kolaylaştıracağım ki arkadaşlar bu yorum sorularından korkmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu sorular sizi öne geçirir. Arkadaşlar sizlerden ricam hemen ne yapıyorsunuz? Önce videomu durduruyorsunuz arkadaşlar. Durdurun. Hemen durduruyorsunuz. Bir uğraşıyorsunuz arkadaşlar. beş dakika bir uğraşıyorsunuz. Yapamazsanız hemen yorumumu izliyorsunuz ve bunu cebe koyuyorsunuz. Hemen başlayalım. Baş katsayısı pozitif reel sayı olan Px polinomunun ardışık tek sayı olan üç farklı kökü vardır. Köklerinden biri beştir diyor. Sonra diyor ki P dokuz sıfıra eşit değil. P dört sıfırdan küçük. P iki altı. Buna göre Px artı altı polinomun katsayılar toplamı nedir? Sevgili arkadaşlar bakın gerçekten diyorum ama gerçekten bu sorular sizi öne geçirir. Çünkü arkadaşlar eleyici sorular ve yorum soruları, siz de zaten kanalımda her zaman ne diyorum? Yorumlarım için varsınız. İyi ki varsınız. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar şu çok önemli bilgi. Baş katsayısı pozitif demek ne demek? Arkadaşlar baş katsayısı pozitif. Şimdi hemen yorumlayacağım arkadaşlar. Bakın iki tane grafik çizeceğim. Önce ardışık üç tane kökü varmış. Arkadaşlar x y koordinat sistemimizi çizelim. Şöyle çizelim. Bakın şöyle. Ardışık köklerimiz varmış. Şöyle. Mesela bir, üç, beş, yedi. Arkadaşlar bir de dokuz. Ardışık köklerimiz varmış. üç tane ardışık köklerimiz varmış. Bize diyor ki arkadaşlar köklerinden biri beş. Arkadaşlar köklerinden biri beş ise kesinlikle şuradan geçecek. Bakın şuradan geçecek. Köklerinden biri beş. Ve P dokuz sıfıra eşit değil. Demek ki kök hiçbir zaman dokuz değil. Demek ki bunu almayacağız. Bakın bunu eleyeceğiz. O zaman arkadaşlar ben bir, üç, beş, yediden üç tanesini seçeceğim. Bunlar ardışık kökler arkadaşlar. O zaman şuna çok dikkat edeceksiniz. P dört negatif. Arkadaşlar bakın fonksiyon da var bu soruda biraz. P dört negatif olacak. Yani dört şuralarda negatif. O zaman arkadaşlar grafiğim şöyle oluşabilir. Yani üç, beş, yediyi alırsam şöyle gelir arkadaşlar. Bakın şöyle gelir. Şöyle gider. Şöyle bir şekil alış alabilir arkadaşlar. Bu bizim Px polinomumuz olabilir. Mesela Px polinomu olabilir. Peki neden üç ile beşi aşağı aldım? Arkadaşlar bakın P dört negatif diyor. Yani dört değeri fonksiyonumuzda negatife gidecek. Yani eksi y'ye gidecek. Yani fonksiyonumuz böyle olabilir. Peki şöyle olamaz mı? Arkadaşlar şöyle de olabilir. Oradan duyar gibiyim. Hocam şöyle de olur diyorsunuz. Yine çizelim bir tane. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Şurası x, şurası y. Şöyle de olabilir diyorsunuz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, dokuz olamaz. dokuzu eliyoruz. dokuz kökümüz değil. Onu nereden anladık? Bakın dokuz sıfırdan farklı. Bir kökümüz beş. Kesinlikle beşten geçecek. Diğer iki kökü tayin edeceğiz. Mesela birden gelip şöyle. Arkadaşlar birden gelip sonra dönüp şöyle gelip Şöyle gidemez mi hocam? Böyle de olabilir. Bakın üç tane kökümüz var. Bir tanesi beş. Bakın grafiğimiz ya bu olacak ya bu olacak. Ama hangisi arkadaşlar? Önemli olan orası. Bakın şimdi şuraya çok dikkat ediyorsunuz. Baş katsayısı pozitif. Arkadaşlar baş katsayı pozitif demek x'ler arttıkça, yani x'ler sonsuza kadar gittikçe, x değerleri sonsuza kadar gittikçe y'ler pozitif olması lazım arkadaşlar. İsterseniz deneyin. Bakın burada x'ler sonsuza kadar gittikçe y değeri arkadaşlar bakın aşağıda kalıyor. Görüyor musunuz? Aşağı tarafta. Ama şu grafiğe bakın. X'leri sonsuza kadar arttırın arkadaşlar. X'leri sonsuza kadar arttırın. Fonksiyonumda grafik hep yukarı gideceği için y hep pozitif oluyor arkadaşlar. Bakın. Demek ki benim alacağım grafik bu arkadaşlar. Bunu nereden tespit ettik? Baş katsayısı pozitif diyor arkadaşlar. Baş katsayısı pozitif demek x'ler arttıkça y'ler pozitif olması demek. Arkadaşlar o zaman Px polinomu bu. Bu kadar basit. Bakın yorum çok önemli arkadaşlar. Yorumlama gerçekten çok önemli. Hemen demek ki grafiğin buysa arkadaşlar Px'i yazalım. Px polinom şöyleymiş. A çarpı arkadaşlar bir köküm bir, x eksi bir. Şöyle yapalım. X eksi bir. Diğer köküm üç. X eksi üç. Diğeri de beş. Zaten bir kökü beşti. Arkadaşlar polinomu yazdık. Şimdi bana ne diyordu arkadaşlar? Bakın burada P iki altı demiş. X'e iki yaz, altıya eşittir. Hemen altı eşittir. X'e iki yazıyorum. ikiden biri çıkarın bir. ikiden eksi üçü çıkarın. Arkadaşlar eksi bir. ikiden beş çıkarın eksi üç. Buradan da A kaç çıktı sevgili dostlikler? iki çıktı. A'mız da iki. O zaman benim Px polinomum artık belli. Px neymiş arkadaşlar sevgili dostlikler? Px iki yerine yazın. iki çarpı x eksi bir. Sonra x eksi üç. X eksi beş. E bana neyi soruyordu arkadaşlar? Bakın Px artı altı polinomun katsayılar toplamı. X yerine biri yazın burada. Yani bana adam P yediyi soruyor değil mi arkadaşlar? Katsayılar toplamı deyince x yerine bir yazıyorduk. E yedi yazın. P yedimiz ne arkadaşlar o zaman? P yedimiz hemen yazıyorum. iki çarpı yediden bir çıkar altı. yediden üç çıkar dört. yediden beş çıkar iki. on iki çarpı sekiz değil mi arkadaşlar? Bakın burası on iki. Burası da sekiz. Cevap kaç etti arkadaşlar? on iki çarpı sekiz doksan altı. Tekrar yapalım arkadaşlar. Bakın P yediyi soruyor. yedi yazdık. X yerine yedi yazınca burası altı oldu. yedi yazınca burası dört oldu. yedi yazınca iki oldu. Burası on iki, sekiz, doksan altı. Arkadaşlar gerçekten bakın bu soruları çözeceğim. Bu sorular harika sorular. Yoruma açık sorular. Ama öğrencilerimizin arkadaşlar belli bir noktadan sonra bıraktığı sorular, denemelerde gelecek sorular ve sizi öne geçirecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi ki varsınız. Kanalıma arkadaşlarınıza söylediğinizi biliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kaçar.